Kadar fazla ki bu konu Başbakanın önüne gelen en önemli vatandaş şikayetleri arasına girdi. Şikayet konusu vatandaşların özel hastanelerden yararlanırken ödedikleri fark ücreti, kimi hastanelerin yüksek farklar talep etmesi, hatta bu durumun zaman zaman fırsatçılığa ve suistimale dönüşmesi üzerine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı fark ücretlerini dört ay boyunca izleme kararı aldı. Sağlık Bakanlığı ise Ocak ayında fark ücretlerine tavan getirmeye hazırlanıyor. Sibel Güneş'in haberi.
on beş Haziran'da yürürlüğe giren sağlıkta tek çatı uygulamasıyla kamu ve özel hastanelere sevk zorunluluğu ortadan kalktı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verdiği paket fiyat dışında özel hastanelerin hastalardan fark adı altında ek ücret almasına ise izin verildi. Ancak muayene ve tedavi ücretlerinde hastalardan talep edilen fark ücretine tavan konulmaması birçok sorunu da beraberinde getirdi.
Genel sağlık sigortası ilk taslağında, hatta anayasadan dönen e, e, kanunda e, farktan söz edilmiyordu. Fark alınmayacak deniyordu daha doğrusu. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sağlık hizmeti için öngördüğü ücretlerle bu hizmeti yürütmek mümkün değildir. Kamu hastanesi de yürütemez, özel sağlık kurumu da yürütemez. Bu sıkıntıyı hep yaşadılar. Geçiş döneminde ortalık serbest bırakıldı ve herkes kendi maliyetine göre farkları oluşturdu. Kimisi çok, kimisi azaldı, kimisi belki almadı ya da değişik yöntemler uygulandı. Ama hepsi bir şekilde o kurumu ayakta tutabilmek adına bir miktar fark aldılar. Fark almadan özel sağlık kurumunu ayakta tutmak mümkün değildir. Kamuyu da ayakta tutmak mümkün değildir. Nereden vazgeçersiniz? Kaliteden vazgeçmek zorunda kalırsınız.
Özel hastanelerde muayene için hastalardan istenen yirmi beş Y T L ile yüz elli Y T L arasında değişen farklar tartışmaların odak noktası. Bunlara bir de ameliyat öncesi hastalara ne kadar fark ödeyeceği belirtilmeden imzalatılan sözleşmeler eklenince tabip odalarına yapılan hasta şikayetleri arttı.
Sadece ameliyat değil, yoğun bakımlar, işte riskli müdahaleler gibi şeylerde miktarı belli olmayan, hani bırakınız tavanını filan, miktarı belli olmayan açık e, sözleşmelerin altına imza attırılıyor. Bize şikayet olarak geldi. Yani hasta kalp kapak ameliyatına girecek ama kaç lira ödemesi gerektiğini bilmiyor. Yani bunun sonucunda kaç lira ödeyebileceğini bilmiyor. O bölüm açık. Eğer burayı imzalamazsanız da buyurun gidin deniyor mesela.
Başbakan Tayyip Erdoğan'a ulaşan vatandaş şikayetlerinin ilk sıralarında yer alan fark ücreti hükümetin de artık gündeminde. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, dört ay boyunca özel hastanelerin hastalardan aldığı fark ücretlerinin izleneceğini duyurdu. Sağlık Bakanlığı ise özel sağlık sektörü karşı çıksa da Ocak iki bin sekizde fark ücretlerine tavan getirmeye hazırlanıyor.
Fark konusu biraz e, ayrı bir husus. E, farkın tavanı belli değil. Arz ve talep dengesini sağlayabilmeniz lazım. Halbuki biz sürekli Türkiye'de doktor sayısının az olduğunu, hatta artık hemşire sayısı da çok net bir şekilde görüldü ki az olduğunu ortaya e, söyleyip duruyoruz. Böyle bir arz ve talep dengesinin eşit olmadığı bir ortamda Alınan farkın tavanının belli olmaması yeterli rekabeti de oluşturmayabilir. O fiyatı kontrol edecek. Yani bu açıdan e, asla e, bu şekilde kontrolsüz bir fark alınması devam etmeyecektir. Sosyal bir devlette bunun devam etmesi mümkün değildir.
Şikayetlerin odak noktasında bulunan fark ücretlerini Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği Başkanı Doktor Muharrem Usta ile konuşacağız. Sayın Usta telefon bağlantısıyla yayınımıza katılıyor. İyi günler efendim.
İyi günler.
Şikayetleri haberimizde de izlediniz. Hemen hatırlatalım, birkaç ay öncesinde sizi burada sağlıkta tek çatıyı konuşurken konuk etmiştik. O zaman da bu konu gündeme geldiğinde hastanelerin bu konu nedeniyle bir rekabet ortamı oluşturacaklarını, zaman zaman fiyat kıranların bile görülebileceğini söylemiştiniz ama şimdilik şikayetler hep yüksek fiyatlardan ve zaman zaman suistimale varan uygulamalardan yana. Size de geliyor mu? Nasıl bakıyorsunuz bunlara?
Şimdi Türkiye'de e, fark uygulaması çok uzun zamandır devam ediyor. E, ben biraz önce haberde verilen e, başlıkları da takip ettim. E, özellikle Sabahattin Bey'in söylediklerine tabii ki ben de katılıyorum. Ancak e, tabip odasından e, bilgi aktaran arkadaşımızın söylediğine bir itirazım var. Bugün hiçbir hastanede ameliyattan önce ya da tedaviden önce fiyatını hastaya anlatıp onayını almadan işlem yapan bir hastane yoktur. Var ise ben de bunu ihbar ediyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu derhal anlaşmasını iptal eder. Yani e, vatandaşın önüne bir kağıt konulup e, kaç lira fark alınacağı yazılmadan imza atın ama biz istediğimizi buraya yazarız.